I think we could do it if we tried. If only to say you're mine. Sophia, know that you and I shouldn't feel like a crime.
Hmm. Acil kararlar prensesi olarak karar verdik ve İnkumu'na gidiyoruz. İnkumu. Ve tabii ki sizi de götürüyorum. Sizler de geliyorsunuz. Biz geldik. İnkumu'ndayız arkadaşlar. İnkumu nasıl bir yer biliyor musunuz? Şöyle uzunca birkaç ev var. Ondan sonra kocaman bir sahil. Şipşipşipşler. Ya senin boynundakini yerim ben. Ne var senin boynunda ha? Gel seveyim gel. Gel. Besleyen ama ruhunu doyurabilirim gel.
Gotta fight, I'll be here till the end of time. Wishing that you were mine, pull you in, it's alright. I think we could do it if we tried. If only to say you're mine. Sophia, know that you and I.
Şimdi biz biraz fotoğraf çektik post falan için. Ondan sonra bir tane denizaltı var ama bir türlü girmiyor. Bir de buranın hepsi yaşlı kesim arkadaşlar, böyle şöyle zaten. Almanlarmış. Öyle diyebiliyorum. Öyle söylediler arkadaşlarım. Değillerse de artık onların hatası. Yani şurada bir tane araç var. Balık mı topluyor? Araç diyorum yalnız. Gemi de araç. Haklıyım. Gene. Gidip bir şeyler. Bak denizaltı gidiyor. Şu. Öğrenci dostusun be A yüz bir, yemin ederim. Şimdi sahile gidip çekirdek çitleyeceğiz. Ya ayağımın içinde kum birikmesi kızlar. Hı hı. Küçük canlı bir dostumuz yürümüş burada. Şu ayakları. Hatta bir şeyler daha yürümüş. Köpek galiba. Hmm, demek sizler yürüdünüz burada küçük kuşlar. Dayanamadım, tamam mı? Paçalarıma kadar ıslandım. Ve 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 girdim.
I think we could do it if we tried. If only to say you're mine. Sophia, know that you and I shouldn't feel like a crime. I think we could do it if we tried. If only to say you're mine. Sophia, know that you and I shouldn't feel
Şükür bugün de deniz gördük. Bence yeter artık, bir yurda gidelim. Bir dersi var bu kızın. Bu kız okumaya geldi. Ayakkabılarımın hali.
anything you ask me to.
Neyse. Bu kız gitsin derse girsin. Otobüse binip gidelim artık. Müne gel! Anca.
Standing here alone that we could drive
Anca foto çek. Abi paçalarım da ıslak oldu.
say how I love you with your head down. Baby, you don't gotta fight.
Neyse. Değdi mi? Evet. Bu arada su soğuk değil ya. Gerçekten sıcak su. Yani ılık. Ben daha soğuk bekliyordum. Hatta nasıl biliyor musun? Bizim Şırnak'ta dereler yazın bu böyledir yani. Bu bana çok sıcak geldi. Biz böyle sularda yüzeriz. Yani. Abi biraz abartıldığı gibi değilmiş falan. Bence bugün de İnkumu videomuzun sonuna geldik. Burada ilk defa bir videoyu sonlandıracağım bu arada. Ha, çok tatlı bir kedi geliyor uzaktan. Şöyle bakın. Neyse. Gidiyoruz. Derse gireceğim zaten. Şarjım da kalmadı tabii ki her zaman gibi. Yetmiyor. Burası çok küçük bir yer. Bakın şuradan başlıyor, tamam mı? Şöyle sonlanıyor. Sadece böyle dümdüz bir yer. Öyle denizimiz var bir de. <laughs> O zaman görüşürüz bir sonraki vlogda. Kendinize çok iyi bakın.
Sophia, know that you and I shouldn't feel like a crime. I think we could do it if we try.
Sayın Karadeniz, Asabi Panda yazacağım. Silmeyebilir misin birkaç saniye?
I think we could do it if we try.
Teşekkür ederim. En asabi sensin. Tamam bir saniye bekle. Abi sahilde çok atmasın ya. Yes! Yazdım. Teşekkür ederim. Silme ya. Niye siliyorsun? Takipçilerim için de kalp. Kanki bir sakin ol. <laughs> Bu da sizin için.